Biz bu yolda kavga ettik, mücadele ettik. Ama asla yolumuzdan dönmedik. Kavgamızın ertesi günü helalleştik. Vatan için, millet için, bayrak için, AK Parti için canla başla çalışmaya devam ettik. Partimizi ve Cumhurbaşkanımızı hiçbir zaman yalnız bırakmadık. Diğer partilerden teklifler aldık. Genel merkez koltukları teklif edildi. Biz dava adamıyız, partimizi satmayız dedik. Bu yolda dönenler oldu.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu.
Bu parti sayesinde milletvekili, genel başkan yardımcısı, bakan, başbakan, cumhurbaşkanı olanlar oldu.
Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu.
Sonunda davayı kişisel çıkarlar için sattılar, gittiler.
Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Bugüne kadar davamızı satmadık, bundan sonra da satmayacağız.
Yüreğim anlıyor seni, artık susma yorgun demokrat.
Bizim hizmet sevdamız var. Bu sevdayla Manisa milletvekili aday adayı olduk. Yola çıktık. Rabbim bu yolda bizleri mahcup etmesin inşallah.